İsmim Adem, soy ismim Şahin. Dil ve Edebiyatı öğretmeniyim. Doğubayazıt Kitap Kulübü'nün kurucusuyum. Bundan 4 sene önce bir araya geldik. Taşra'da acaba ne yapabiliriz? Doğubayazıt'ta yapılacak sosyal etkinlik namına pek bir şey yok. Topluma nasıl faydamız olabilir? Can sıkıntısını nasıl giderebiliriz? Daha iyi bir şekilde burada yaşıyorsak neleri değiştirebiliriz şeklinde bir tartışmamız olmuştu. Oturup arkadaşlarla beraber bu kitap kulübünü kurduk. 4 yıldır bu süreci devam ettiriyoruz. Arkadaşlarımızla yeni kitaplar tanıyoruz. Yeni yazarlar tanıyoruz. Bilgi alışverişinde bulunuyoruz.
Adım İrem, soyadım Olgaç. Kitap Kulübü'yle 4 sene önce tanıştık. <laughs> Doğubayazıt'ta böyle etkinlikler görmek gerçekten bizler için çok mutluluk verici, çok umut vaat edici. Çünkü buraya geldiğim zaman sosyal faaliyetler açısından gerçekten birazcık yoksun olduğunu görmüştüm ve bu beni üzmüştü. İlk başta kitap kulübüyle tanıştım. Kitap kulübüyle tanışmak benim için mutluluk vericiydi. Doğubayazıt'ta böyle etkinliklerin devamının sağlanması bizler için çok önemli. En başta Adem hocamıza, sonra katılım sağlayan diğer arkadaşlarımıza çok teşekkür ederiz.